Aşka Yolculuk. İnsan aşk ile dünyaya gelen ve aşk olmak için aşkla aşka yolculuk edendir. Birçok kişi aşkı bildiğini düşünse de aslında gerçek aşkın ne olduğunu bilen insan sayısı yok denecek kadar azdır. Gerçek aşkı yaşayabilmek için ilk başta kişinin kendini bilmesi ve kişisel kalıplarından çıkmış olması gerekir. Kendi sınırlarını bilmeyen, kendini tanımayan kişinin gerçek aşka ulaşması imkansızdır. Fakat gerçek aşka giden yol da faniye aşık olmaktan geçer. İnsanların aşk olarak nitelendirdiği gerçekte aşk değil, tutkudur. Tutku, duygusal bir bağımlılık halidir. İnsanlar tutkuyu aşk zannetmişler. Karşıdaki kişi de tutuklu kalma hali yani. Bu şekilde aşk adı altında tutku yaşayanlar sevdikleri kişi yanında olmadan nefes bile alamazlar. Mutsuz olurlar. Onun mutlu etmesine, güzel sözlerle kendisini avutmasına ihtiyaç duyarlar. Mutlu olma koşulunu başka birine bağlayanlar, onun mutsuz etmesiyle de cehennem azabını yaşarlar. Kendi değerini onun değerlendirmesiyle ölçerler. Ama yaşadıkları bu durum aşk değil, duygusal bir tutukluluk halidir. Her şeyden önce aşkın bir bağlılık olduğunu düşünenler hata yaparlar. Aşkın insanları özgür kılması lazım. Sahiplenmek ise aşka vurulacak en büyük darbedir. Eğer sevdiğiniz insanı sahipleniyorsanız, onu kendinize ait görmek istiyorsanız bu aşk değildir. Sevgi duygusal bağlılığa dönüşürse işte o zaman bu ilişki boyutuna geçer ve durum değişir. Zihinsel bir algıyla yaşanan duygular biyolojik bir ihtiyaçtan ibarettir. Bilinçte bir birliktelik sağlanmadıkça adına aşk denemez. Aşk bedeni sahiplenmez. Bedensizdir çünkü.
Gerçek aşk, karşıdaki insanı özgür bırakabilmektir. Sahiplenme güdüsü olmadan olduğu haliyle kabul edip onun özünü sevebilmek ve ona sorgusuzca güvenebilmektir. Aşk, bilinç birlikteliğidir. Aşk, biyolojik bir ihtiyaç değildir. Aşk, ruhsal bir ihtiyaçtır. Çok daha derinlerde gizli olan ve dünyada çok az insanın gerçek anlamda tecrübe ettiği kutsal bir duygu halidir. Aşk, bilinecek bir şey değildir. O hissedilir ve yaşanır. Tıpkı ölüm gibi. Aşk, ışık kökünden gelir ve ışık, nur anlamına gelir. Karanlıkta olan kişi, ışığı görünce ona doğru meyleder. Hayran olur ışığıyla aydınlatana. Bizdeki eksikliği tamamlayanı, özümüzü bize aynalayanı severiz biz. Aşkımız, özümüze olan özlemimizdir aslında. Kendimizi tamamlama hissimizin bize duygu olarak yansıma şeklidir aşk. Kendi özümüzü onda görebilmektir. Aşkta soru yoktur. Sorarsın nerede diye, ondan ayrı mısındır? Sorarsın nasıl, ondan farklı mısındır? Sorarsın neden? Yargılayacak kadar mesafeli misin? Sorarsın kim? Görecek kadar ikilikte misin? Bütün olduğunda, bir olduğunda hangi soruyu sorabilirsin? Soru varsa aşkta değilsin. Kişisel bir kimliğin olduğu yerde gerçek aşk barınamaz. Tüm tanımlamalardan çıkıldığı anda ancak gerçek bir aşk vücut bulabilir. Aksi halde orada gerçek bir aşktan söz etmek imkansızdır. Aşk, insan hayatının en önemli deneyimidir. Eğer bir insan aşkı gerçek anlamda deneyimleme şansına sahip olmuşsa, o kendi hakikatine ulaşmış, kendisi aşk olmuş demektir.
Aşkı arama, aşk olduğunu anla. İnsan, aşk ile dünyaya gelen ve aşk olmak için aşkla aşka yolculuk edendir. Her bilinç durumunda aşkın tanımı değişir. Emmare nefste olanlar için aşk, sahiplenmektir. Levvame nefste olanlar için aşk, cinselliktir. Mülhime nefste olanlar için aşk, kişiye duyulan beğenidir. Mutmain nefste olanlar için aşk, olduğu gibi kabul etmektir. Raziye nefste olanlar için aşk, özgür bırakmaktır. Marziye nefste olanlar için aşk, aynı bilinçte buluşma halidir. Safiye nefste olanlar, aşkın kendisi olur. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.